Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edecek. Bu arada dünyama gelmek istiyorsunuzsa burada bütün bu paketleri indirmeniz lazımdı. Bak, bu ben paketlerimdir. Yerel paketler. Tüm yerel paketlerini indiriyorsanız oynayabilirsiniz. Bak, bu modları da hardan indireceğinizi diyeceğim. Bak, 3 modu bir şeyden indirdim. Oyunda adım Borolo'du. Bakın, buradan da adım yazıyor. Borolo 1545 sunucu. Hayatta kalmadayım. Şimdi şu anda oyun direkt atılıyor hızlı. Eğer oyunuma gelmek istiyorsanız tüm yerel paketlerini indirmeniz lazım. Yani şimdiden ben de yeni öğrendim nasıl oyunuma gelebileceğinizi. Tüm paketleri paylaştım diye artık benim paketlerimi indirerek benim oyunuma gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kanala like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gidip onu alalım. Evet, bloğu koydum arkadaşlar yerine. Bu arada oyunda istediğiniz her şey var. Ben verim, ben varım, Yüce Usta var. Yani her şey var. Hayvanlar bile var. Yüce Usta'yı görmek isteyenler varsa oyunuma gelin. Bu arada bu yerel paketleri nereden indirdiğimi oyun videonun sonunda göstereceğim size. Araba bile var oyunda. Bunlar demir golem köyü koruyor. Bunlar neden uzaklaşmış ya köyden? Anlamıyorum. Yılanımızı vurduğumuzda bize saldırıyor. Bak. Saldırsana he. Şimdi yılanı vurmamız lazım. Çünkü biz onu öldürmesek o bizi öldürecek.
Öldü. Bu değil. Diş mi ne? Adı ne bunun? To. Bu da ne? Köyümüzü geliştireceğiz. Benim evim şurası. Köyün muhtarı da benim. O yüzden benim evim daha güzel. Yani oyuma girenler gelip istediğiniz eşyaları burada getirebilirsiniz. Burada Zümrüt'ün köylünün evi Zümrüt 40 zümrütü var. Burada 43 zümrüt, burada da 21. 43 üstünde 21 yanında 64 yapıyor. Sanırım. Oh. Yeri kalsın. Neyse. İsterseniz size modlarımı size göstereyim şimdiden. Ne, oyunda neler var. Yeşil dev yaratıklar var. Onları koymuyorum. Ya onları çok seviyorum. Ama onlar çok geçe ve oyunumu mahvediyor. Dünyayı yani. Bakın bunlar var. Bak. Mutant ne TNT'ler var. Mutant zombi. Bu var. Bak arabalar var. Şimdi bunu koyuyorum. Bak. Şimdi rengi de değişti. Ne bu? Oturmak olmuyor galiba. Maşına vurdum. Abi buna nasıl oturuyoruz ya? Öyle yani. Maşına vurduğumuzda demir ses atsana. Güzel. Bir de maşının tekerleri dönüyor arkadaşlar ya. Bakın maşına vurduğumda. Hadi maşın bozulmuş. Bir tane de başka bir uzak yere koyayım. Hemen kırılmaz. Köy görünmeyecek bir yere. O yüzden bunu. Evet.